İyi günler. Otogar ilerisi Yazır Salı Pazarı yakını 3+1 3 katlı binada ikinci kat dairemizin videosunu ve resimlerini alıyoruz. Dairemiz 3 cephelidir. Bireysel kombili, zeminden ısınma, üçlü ankastre mevcut. Vestiyerimiz, ara koridorumuz, koridor, mutfak, salon, oturma odası, duvar kağıtlı olup görüldüğü üzere asma tavan mevcut. Oturma odası. Ebeveyne geçiyoruz. Yatak odası. Çocuk yatak odası. Çift balkonumuz var. Cam balkonlu. Banyo, çamaşır makinesi dolabı, lavabo alt üst dolabı, duşakabin, klozet, WC, lavabo, lavabo alt dolabı, görüntülü diyafonumuz mevcuttur.
15 metre mutfak.
Mutfağımız 15 metrekare. Salonumuz 28 metrekare. Salon, mutfak, oturma odası. Üçünden tek balkona çıkıyoruz. Cam balkonlu. Ve burada çocuk yatak odasında yine balkona çıkıyoruz. Burası da aynı şekilde cam balkonludur. Binada toplam 6 kişi oturmakta olup dairemiz sakin bölgededir. Oturmaya elverişlidir. İyi günler.